Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün çok rüzgar var. Bayağı bir rüzgar var. Bugün pazar, çıktık. Alışverişe gideceğiz. Market alışverişine gideceğiz. Şöyle şu güzel güllerimi de göstereyim size. Son güllerim. Çok güzeller. Son güllerim arkadaşlar. Ee, şurada da var bir tane kırmızı gülüm. Şuna bakın. Çok güzel. Çocuklar bindi arabaya. Ben de bekliyorum. Ay, rüzgar her yerden bir şey getirmiş vallahi. Poşetlere bakın. Bugün çok rüzgar var. Çok. Her yer dağınık. Bu poşet şeydeydi. Üst katın merdivenindeydi. Her yerden bir şey uçmuş. Vah vah vah. Ne bu böyle? Efe, burada mıydın sen? Oo, telefonu sallıyor rüzgar Efe. Şeyi hanım eli, benim bu hanım eli şeyi e, şöyle tahta çakmıştım. Yıkılmış, devrilmiş bu çiçeğin üstüne. Her her zaman e, ha Elif, ben seni arabada biliyordum. Sen arabayı binmedin mi? Annem montunu giy. Rüzgar var Cesur. Hayır oğlum, hayır. Her zaman BİM'e giderdik arkadaşlar. Bu sefer BİM'e gitmeyeceğiz. Protesto ediyoruz. Ee, bu da balkonumun önündeki gülüm. Protesto ediyoruz. BİM'e gitmiyoruz. Alışverişimizi köyümüzün e, köyümüzün marketinden yapacağız. Yani Akyazı'da marketi var. Çetinkaya'ya gidiyoruz.
Güvercin.
BİM'de mi satılıyor? Aldın.
Kadife
Kadife tatlısı mı?
Güzel.
Baban girdi mi araya? Bak bu ne? Şey değil mi gülüm? Niye kapalı? Yoksa diğer taraftı değil mi? Ee, böyle gelsenize. Promosyon şey oldu ya. Ee, bu bankada, bu bankaya geçti emekliler. O yüzden para kalmıyor yani anlayacağın. Promosyonu yüksek verenler veren bankaya geçti herkes. Ha evet. Baban doğru hatırlıyor. Bak Efe.
Ben burayı biliyorum ki.
E niye söylemedin?
He. Doğru sattıklarını bilmiyordum.
Bakalım bakalım burada neler varmış.
Burası pahalı ama biliyorsun değil mi?
Değildir ya.
Öyle.
Açık parfümler.
Neyse ya.
Çetinkaya'ya geldik arkadaşlar. Çetinkaya'dan yapacağız alışverişi. Zaten yapıyorum. Genelde manav alışverişimi Çetinkaya'dan yapıyorum da BİM'den alıyordum bazı şeylerimi. Tabii ki de BİM'i protesto ediyoruz. BİM'den alışveriş yapmıyoruz. O yüzden temizlik malzemelerimi Pak'tan aldım. Buradan da geri kalan eve ne lazımsa buradan alacağım. Çetinkaya'dayız.
Daha ucuz işte.
Ne kadar?
Soğanda.
O zaman patates yerine soğan alalım. Beni. Beni.
Evet.
He?
Evet.
Çetinkaya'dayız. Zeytinler güzel ama. Zeytin alıyoruz. Acıkalar var. Ne ararsan var. Manav bölümünden de aldık bir şeyler.
Şunlar da güzel bak.
Ondan bir tane daha var. Bir daha çek ya.
yetmiş, yetmiş dört, otuz, seksen sekiz, elli altı, kırk altı. elli altı, kırk altı.
Yumurtayı da sıkı tut. Evet arkadaşlar, BİM'i cezalandırdık. Geldik Çetinkaya'dan dokuz yüz seksen beş liralık alışveriş yaptık. Şu gördüğünüz alışverişin manav bölümünü Çetinkaya, e, Çetinkaya'dan yapıyordum. Normal mutfak e, alışverişlerini BİM'den yapıyordum. Artık BİM'den yapmıyorum. O yüzden Çetinkaya'ya geldim. Çetinkaya'ya geldik yani. Zincir marketlerden siz de alışveriş yapmayın arkadaşlar. Yapmayın yani. Size parmak sallayandan alışveriş yapmayın. O kadar çok sinirlendim ki. Yapmayacağım yani artık. Artık yok.